Dediler ya Resulallah bu aşure günü niye bu kadar faziletli? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem halakallahu semavat fi yevmi aşura ve halakal cibali yevmi aşura. Gökleri aşure günü yarattı, dağları aşure günü yarattı, denizleri aşure günü yarattı, kalemi alâyı aşure günü yarattı, levh-i mahfuzu aşure günü, Adem Aleyhisselam'ı aşure günü yarattı. Aşure günü o zaman Cuma'ya çarpmıştı. Adem Aleyhisselam Cuma günü ikinden sonra yaratıldı. Ee, işte aşure günü Adem Aleyhisselam yaratıldığında Cuma, Cuma idi. Her sene Cuma olmaz. Bak bu sene Cumartesi mesela. Ee, onu cennete aşure günde girdirdi. İbrahim Aleyhisselam aşure gününde doğdu. Allah onu aşure gününde, çok önemli. Nemrut'un ateşinden. Aşure gününde Allah Teala onu kurtardı. Ondan sonra Firavun'u aşure gününde boğdu. Eyüp Aleyhisselam belasını aşure gününde açtı. Şifa, afiyet verdi. Adem Aleyhisselam tevbesini aşure günü kabul etti. Davud Aleyhisselam'ı aşure günü mağfiret etti. İsa Aleyhisselam aşure günü tevellüd etti. Kıyamet günü de aşura gününde kopacak. Gökten ilk damla yağmur aşure gününde. Daha o ilkleri saymakla bitmez. Şiratül İslam sayar. Ondan sonra Tenbihül Gafilin, Gunye, e, Safuri Nüzhetül Mecalis. Ben bu hususta onlarca kaynak gördüm. Onlarca. Hepsi bu müttefiktir bu rivayetlerde. Dolayısıyla e, Allah-u Teala bugüne tazim etmiş, değer vermiş. Kıyamet günü, kıyamet ne zaman kopacak? Cuma günü. Tam Adem Aleyhisselam'ın yaratıldığı saatte, yani ikinden sonra. Kıyamet de Cuma, Aşura günü kopacak. Yani kıyametin kopacağı Aşura günü, yani Muharrem'in onunda kopacak. Ve e, tabii e, bu rivayet e, Cuma günü olması daha sıhhatli bir rivayet. Ve fî tekûmus kıyamet Cuma günü kopacak. O kesin. Ama demek ki Cuma, o kıyametin kopacağı Aşure günü ne güne denk gelecek? Cuma'ya denk gelecek. Yani Aşure günü Cuma oldu mu biraz tabii tetikte olmak icap eder. Hal böyle olunca